Transfer raporuna hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Savaş Çorlu ve Volkan Demir'le birlikteyiz. Transfer döneminde resmi gün henüz belli değil. Türkiye Futbol Federasyonu haftaya açıklayacak. Bu arada Euroleague finalinde Barcelona Anadolu Efes karşılaşması devam ediyor. 25-17 Barcelona'nın üstünlüğü var. Devam edelim sevgili seyirciler. Hızlı bir şekilde başlayalım ve Galatasaray'la açalım. Volkan, sen de müsaade edersen. Bu arada birer başsağlığında bulunalım. Levent Tüzemen, sevgili Levent Tüzemen'in annesi Nermin Tüzemen hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet dileyelim. Meslektaşımız, sevgili arkadaşım Fikret Engin de hayatını kaybetti.
Abimiz, büyüğümüz.
Ona da bir başsağlığı, yakınlarına başsağlığı dileyelim. Allah rahmet eylesin. Fikret Engin'i de kaybettik. Nermin Tüzemen'i de kaybettik. Mekanları cennet olsun.
Nermin teyzemize, annemize tabii ki bugün cenazesinde sen de oradaydın, ben de oradaydım. Genel Müdürümüz Haluk Bey oradaydı. Çok sayıda insan vardı. Dinçer Azapan oradaydı Galatasaray camiasından. Evet, başsağlığı diyelim. Fikret Engin mesai arkadaşımdı. Biz ATV'de de beraber çalıştık. Çok güler yüzlü, işine aşık bir insandı. Allah mekanlarını cennet eylesin. Levent abiye, Betül Hanım'a da sabır versin. Kolay değil. Yıllardır aynı evi paylaşıyorlar.
Değil.
Aynı çatı altında. Yani bir anne, oğul, gelinden daha ziyade bir, hakikaten birbirlerine çocuk gibilerdi. Yani Levent abi onun çocuğuydu sanki ama annesi de onun için bir çocuk gibiydi yani. Çok önemli bir kayıp. Anne, sonuçta anne kaybını ben de 3 sene önce yaşadım. Hala dün gibi.
Başınız sağ olsun tekrar.
Allah sabırlar versin, mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Levent abimize zaten başsağlığı dileklerimizi ulaştırdık. Buradan da dualarınızı eksik etmeyin diyelim. Annemizin de mekanı cennet olsun. Fikret Engin'le ben de eski TV8 döneminde bazı programlar yapmıştım. Benim de tanışıklığım vardı. Radyo programı yapmıştık birlikte. Senin de söylediğin gibi çok hayat dolu bir adamdı. Ama maalesef aramızdan çok erken ayrıldı. Bu mesleğin de böyle renk katan isimlerinden bir tanesiydi. Allah rahmet eylesin. Onun da mekanı cennet olsun. Üzücü iki haber. Arka arkaya cumartesi gündüz ve cumartesi akşam saatlerinde. Maalesef hayatın gerçeği.
Söyleyecek bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Sözün bittiği yer. Peki Savaş, Galatasaray'a dönelim. Galatasaray'da evet, herkes seçimi bekliyor. Şu anda da resmi bir şey söylemek zaten mümkün değil. Yani transfere dair resmi bir haber vermemiz mümkün değil.
Bir tane %100 transfer haberi var. Yani şu anda Galatasaray'ın net olarak söyleyebileceğimiz Alparslan'la 3 yıllık anlaşma imzalandı.
Her yılı ilk yılı 5 milyon, ikinci yılı 5,5 milyon, ikinci yılı 6 milyon TL bazında resmi olarak imza atıldı. 31 Mayıs'tan sonra açıklanacaktır. O da yarın zaten son gün. Önemli gelişmeler olacaktır yönetim anlamında. Henüz daha iç transferde de bir anlaşma yok. Sözleşmesi bitenler, mukavelesi bitenler, işte kiralık oyuncuların bitmesi gibi belirsizlik var. Galatasaray rakiplerine göre Şampiyonlar Ligi'nde 3 eleme oynayacağı için yani bir günün bile bundan sonraki süreçte çok önemli olduğunu, belki transfer zamanı, sezon açılışı çok hareketli, çok da kritik günler Galatasaray'ı bekliyor açıkçası yani. Ama transferde mutlaka bir şey olacaktı. Kim nasıl yapacak? Herhalde 19 Haziran'a kadar ya bir fedakarlık yapması gerekenler olacaktı. 19 Haziran'a kadar hiç transfer olmayacak diye bir şey yok. Bir defa 19 Haziran'da tabii ki yeni gelen yönetim mazmatayı alacak. 22-23 Haziran'ı bulacak. 20'sinde 20 Temmuz'da yani bir aylık bir süreç var. Takım nerede çalışacak, kimle çalışacak birçok belirsizlik var. Ama her şeye rağmen ben Galatasaray'daki yine mevcut yönetimin Sayın Abdurrahim Albayrak'ın bir taraftan Aytaç Kara'yla bir protokol yapılmıştı. Henüz imzalar atılmadı. 31 Mayıs'a kadar bekleniyor. Onun da sözleşmesi devam ettiği için. Ben böyle ufak ufak bir şeylerin olacağını düşünüyorum ama büyük bir beklenti içinde miyim dersen şu an için bir şey söylemek gerçekten zor.
Doğru.
Yani kim başkan olacak, yöneticiler kim olacak, futbola kim bakacak, teknik direktör kim olacak? Bir kargaşa var, güzel bir yarış var. Yarış başladı. Bundan sonra başkanların yarından sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın pandemi sürecinde normalleşmeye göre açıklayacağından sonra başkanların toplantıları daha da sıklaşacak. Başkan adaylarının toplantıları, projelerini belki daha net anlatacaklar. Şu anda hep sosyal medya üzerinden bir takım şeyler anlatılıyor. Gerçi çok net projeler henüz daha göremedik. Projeler hep bilinen projeler. Daha önceki alışkın olduğumuz yarışlara göre biraz daha böyle geride kalmış bir yarış var. Ama 6 tane başkan adayı, 6'sını da buradan tebrik ediyorum. Böyle bir dönemde 6 tane başkan adayı Galatasaray tarihinde de ilk böyle bir şey yani Volkan, yani 6 tane başkanla yarış hiç olmamıştır yani.
Doğru.
6 başkan adayı demek seçimin sonucunu kestirmek çok zor. Bugün bazı başkan adayları <clears throat> seçimde birleşilecek gibi falan iddialar vardı. Sayın İbrahim Özdemir eski bakanımız aradı. Ben birleşme nasıl bir birleşmedir? Listeler verildi. Seçim süreci girildi. Böyle bir birleşme söz konusu değil. <clears throat> Ben seçimi kazanacağım iddiasıyla girdik. Çok da güçlü girdik dedi. Zaten seçime girmiş olmak için girilmez. Alttan aday hepsi de şu anda o hesabı yapıyor. 3500-4000 katılım bekliyorum açıkçası ben yani böyle bir süreçte. Ama her başkan adayı çok iddialı. Bu da güzel. Ama bir gerçek var. Galatasaray'da belki de son yılların ya da tarihin en az oyuyla seçecek bir başkan portresi görüyorum ben.
Detaylar çok fazla daha.
Daha gireceğiz, detaylara geleceğiz.
Yani detaylar daha fazla olacak.
Listeler beğenilmiyor mu?
Ben de mesela listeleri baktığın zaman çok şey buldum. Beğenilmemek demem ama zayıf buldum. Beğenilmemek ayrı şey. Orada 45 tane, 44 tane birbirinden önemli isimler var. Herkesin kendine göre yapmış olduğu liste, çalışmak istediği ekipler, güvendiği insanlar, vizyon sahibi insanlar. Ama daha önceki yıllara göre bakıldığı zaman 6 başkan adayının listesine şöyle baktığın zaman önceki yıllarda ben öyle başkanlarla çalıştım ki başkanların listesi, mesela bir Alp Yalman'ın listesinden 4 tane başkan adayı çıktı. Özhan Can Aydın'dan başkan adayları çıktı. Başkanlar çıktı. Şimdi Yiğit Çardan'ın bugünkü listesine bakıyorum. Bir de 2004-2005 senesindeki Sayın Özhan Can Aydın'a karşı kaybettiği bir seçim vardı. Orada Eşref Bey vardı. Burak Bey başkan adayıydı. Bugün iki tane başkan adayı o listede vardı. Mehmet Cansun başkanlık yapmıştan sonra o listeye girdi. Sedat Doğan keza aynı şekilde. Mümtaz Tayincioğlu vardı. Yani o 15 kişilik listede birbirinden önemli isimler vardı. Eski başkan adaylarının yarıştığı seçimlerdeki listeleri göremiyoruz. Ama listeler beğenilmiyor mu dersek burada beğenilmiyor yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Zayıf olduğunu söyleyebilirim. Yani daha önceki gördüğüm yarışların içindeki listelere göre zayıf. Bunu net söyleyebilirim. Kolay değil. 6 başkan adayı 45'er tane liste yapmak, girmek, bir de 6 tane adaya fazla olduğunu duyup gönül koyanlardan bu listeye teklif yapıp da giremeyenler oldu, girmeyenler oldu. Çünkü 6 tane başkan adayının olmasına karşı çıkanlar vardı. Birleşme adına çaba sarf edenler oldu. Özellikle Burak Bey ve Eşref Hamamcıoğlu'nun birleşmesi adına bir takım girişimler bulundu. Burak Bey bu çağrıya sıcak bakmadı. Saygı duyarım çünkü 45 kişiyle yola çıkmış, 8 ay, 9 aydır bu seçime hazırlandığını ifade etti. Eşref Bey aynı şekilde. Ama bundan sonra bir birleşme olmaz, bir ayrılık da olmaz. 6 aday listelerini vermiş. Artık renk seçimi var. Renk seçimine de herhalde yine başkanlar gelir. Yine bundan önceki seçimlerde hiçbir başkan adayının yani çok azdır ki gelip kendi listesini kendi versin Volkan. 6 başkan adayı da gelip kendi listelerini kendi verdi ve çıkışta açıklamalarını yaptı. Bu da güzel bir şey.
Tabii.
Şimdi renk seçiminde de aynı görüntüyü bekliyorum ben. Büyük ihtimalle o da aynısı olur. 6 başkan adayının aynı eskiden sarı, kırmızı, gri vardı. Şimdi 6 başkan adayı hangi renkleri seçecekler? Divanda onu da merak ediyorum. Yani şimdi neye göre renk belli olacak?
Sarı, kırmızı, gri, beyaz, bej.
Beyaz olmayabilir çünkü beyaz genelde farklı yerde kullanılıyor seçimlerde. O beyaz liste olduğu için beyaz oy belki olmayabilir. <laughs> Beyaz liste yapılıyor çünkü. Yani oradaki renkleri de merak ediyorum çünkü sarı, kırmızı, gri, yeşil oluyordu. Kırmızı Galatasaray'da çok önemli bir renktir. Kırmızıyı kim çekecek? Ama bu kadar başkan adayının aynı anda, aynı gün Cuma günü sırasıyla gelip liste, pardon, Burak Bey, Metin Bey erken verdiler. Diğer başkan adayları son güne bıraktı. Ama renk seçiminde hepsini bir arada göreceğiz. Orada bir birliktelik fotoğrafı da mutlaka olacaktır.
Galatasaray'ın barışa ve huzura ihtiyacı var. İnşallah bu seçimde bunu görürüz. Yani Galatasaray kavgalardan, kaoslardan, sıkıntılardan, mahkemelerden barışa ve huzura ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Barışa ve huzura.
Bak burası çok önemli. Bunu çok net söyleyebilirim. Uzun yıllardır Galatasaray'da özellikle son 1,5-2 seneye bakıldığım zaman Volkan, Galatasaray'da sen de görüyorsun hep bir kaos ortamı. Yani hoca, mahkeme, disipline verilen üyeler, ceza alan üyeler, işte kulüp içindeki bazı tartışılan olaylar, yönetim içindeki kavgalar, camia içindeki huzursuzluklar artık had safhaya ulaşmıştı. Burada 6 tane başkan adayına da çok büyük iş düşüyor. Hepsine ayrıca saygı duyuyorum. Ama kim kazanırsa kazansın Galatasaray'ın öncelikle barış, huzur, o birlikteliğe ihtiyacı var. Tabii ki daha önemlisi sportif başarı, teknik direktör kim olacak, transferler ama o iç barışı sağlarsan, birlikteliği sağlarsan kaybeden adayların da 5 adayın bundan önceki her seçim sonrası sadece elini sıkıp tebrik etmekle değil. Bazı kaybedenlerin mesela ben kazananı tebrik etmeden de ayrıldığım zamanı biliyorum liseden. Burada yıllardır alışılagelmiş bir şey var. Kaybeden sabahleyin kulübe gelip emrindeyim başkanım diyebilecek bir dönemden geliyorduk. Bu son zamanlarda olmamaya başladı. Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. İnşallah kazanan adayı, kaybeden 5 başkan adayı o tebrik eder ve elindeki projesi, mesaisi, kalan yarım projesi, kafasında Galatasaray'a gelir getirecek, kaynak üretecek ne varsa göreve gelecek başkana inşallah bırakırlar. Galatasaray'ın
O biraz
Bir de Volkan'a da.
buna ihtiyacı var.
son dönemde.